Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 28 Ekim Perşembe gündüz Ankara yarış tahminleri için sizlerle birlikteyim. Ankara'da 9 koşunun koşulacağı bir program olacak ve bunun birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene her zaman olduğu gibi kendimce takip ettiğim ve şanslı gördüğüm safkanları siz yarışsever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de videonun sonunda kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında şartlı 3'te 4 yaşlı safkan Arap atlarının 2400 metre çim pistte birincilik mücadelesini seyredeceğiz. Burada ilk şansı Uğur Temurdağ'da piste çıkacak olan 5 numaralı Hattat isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasındaysa öncelikli safkanım Gökhan Kocagider'de piste çıkacak olan 1 numaralı Barutan isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Akın Sözü'de piste çıkacak olan 7 numaralı Cinderella isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 1'de 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ayhan Kurşun'da piste çıkacak olan 3 numaralı Köstenceli isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Halil Köse'de piste çıkacak olan 4 numaralı Rail Blue isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Vedat Abizade piste çıkacak olan 8 numaralı Sweet Dance ve Hışman Çizgiler'de piste çıkacak olan 5 numaralı My Britanya isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 ve yukarı yaş safkanlara patlanan 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada sonuç koşunda ard arda ikincilik çıkartan ve bugün Fırat Aslan'da piste çıkacak olan 2 numaralı Ege'nin Aslanı isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 3 ve yukarı yaş safkanın İngiliz atlarının 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Serkan Yıldız'da piste çıkacak olan 3 numaralı Sesil Hanım isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Müslüm Çelik'te piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşuyu kazanma başarısı gösteren 8 numaralı Win and Dance isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Gökhan Kocak'ta piste çıkacak olan 7 numaralı Budikka isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Fortissimum isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Gökhan Kocagider'de piste çıkacak olan 3 numaralı Gambaru isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Akın Süzer'de piste çıkacak olan 6 numaralı Lama Egan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 7'de 8, 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Hışman Çiftler piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım 1 numaralı Dynamite Power isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek bir rakip önereceğim arkadaşlar. O da Gökhan Kocagider'de piste çıkacak olan 3 numaralı Peaky Blinders isimli safkan olacak. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'da piste çıkacak olan ve son iki koşudaki üçüncülüğünü çok beğendiğim 3 numaralı Mestinaz isimli safkana vereceğim. Rakip olarak da Vedat Abizad'da piste çıkacak olan 4 numaralı Badu isimli safkanı değerlendirebilirsiniz. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 6, 3 ve yukarı yaş safkan İngiliz atının 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Akın Sözer'de piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşuyu da kazanma başarısı gösteren 1 numaralı Dombra isimli safkanı siz yarış sever arkadaşlarıma günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise handikap 16'da 11, 4 ve yukarı yaş safkanlar patının 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ercan Çankaya'da piste çıkacak olan 2 numaralı Öz Oyuncu isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Akın Süzey'de piste çıkacak olan 5 numaralı Mezit Haber isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Serkan Yıldız'da piste çıkacak olan 1 numaralı Sungurlu isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve şans hep yanınızda olsun. Görüşmek üzere.